Aynı ortamda uzun süre bekletilmiş tahta ve metal kalemlere dokunulduğunda metal kalemin daha soğuk olduğu hissedilir. Bu olayın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bu tahta ve metal kalemler arkadaşlar aynı ortamda olduğu için bunların sıcaklıkları eşittir. Yani eksi on santigrat derece bir dışarıda kış günü soğuk havayı düşünün. O dışarıda havayla temas eden bütün bu cisimlerin sıcaklıkları eksi on santigrat derecedir. Peki dokunduğumuzda neden farklı sıcaklıkta hissediyoruz? Bu tamamen ısı iletkenliği ile alakalıdır. Tahta ısı iletkenliği daha az olduğu için metale göre daha az nedir? Soğuk gelecektir. Onun soğukluğunu daha hemen hissedemeyeceğim. Ama metal bir kaleme dokunduğum zaman, bir araba kaportasına falan dokunduğumda metal yüzeylere o soğukluğu daha çabuk hissedeceğim. Çünkü ısı iletim hızı daha fazla olacaktır. Bu yüzden bu olayların nedeni ısı iletkenliğidir. Tahta kalemin sıcaklığının daha fazla olması hayır, eşit sıcaklıkta. Kalemlerin sıcaklıkları eşittir. Evet, doğru. Ama bu olayın nedeni bu şekilde açıklanmaz. Metalin ısı iletkenliği tahtanınkinden daha seksen santigrat derece sıcaklığındaki demir bilye on santigrat derece sıcaklığındaki suya atılıyor. Buna göre denge sıcaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Burada demir bilyeden suya bir ısı akışı olacak ve burada alınan enerji verilen enerjiye, yani demirin suya verdiği ısı enerjisiyle suyun aldığı ısı enerjileri de birbirlerine eşit olacak. Ama denge sıcaklığına baktığımızda belli bir denge sıcaklığından sonra ısı akışı duracak. Burada ısı sığalarına bağlı olacaktır. Nedir? Eğer ısı sığaları eşitse denge sıcaklığı T denge büyük olan sıcaklık seksenden küçük, ondan büyük olacaktı. Eğer ısı sığaları eşitse bunların aritmetik ortalaması seksen artı on bölü iki yani kırk beş derece olacaktı. Eğer denge sıcaklığı kırk beş derece ise kesinlikle bunların ısı sığaları birbirlerine eşittir derim. Yok, kırk beş dereceden büyükse, seksene yakınsa seksen yani demir bilyenin ısı sığası daha büyüktür. Yok, kırk beşten küçük otuz gibi falan bir değerse, ona daha yakınsa o zaman suyun ısı sığası daha büyüktür derim. Bu durumda ısı sığası da cismin kütlesi ve öz ısısına bağlıdır. Bu yüzden demir bilyenin kütlesi, suyun kütlesi ya da demirin öz ısısı gibi ifadeler burada ısı sığasını etkileyen faktör.
Kışın kalın ve yünlü kıyafetler giyinmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Burada kalın ve yünlü kıyafetlerin giyilmesinin nedeni ısı yalıtımını sağlamak içindir. Yani vücut ısımın havayla temas ederek daha e, hızlı bir şekilde azalmasını engellemektir. Bu yüzden yünlü kıyafetler ısı kaybını engeller. Yani bir nevi yalıtımdır. Yünlü kıyafetler vücut ısısını artırma değil, nedir? Dışarıyla olan ilişki. Şekildeki K L M termometreleri haznelerinde aynı cins sıvı vardır. K L M termometrelerin duyarlılıkları arasındaki ilişki nedir? Termometrenin duyarlı olabilmesi, genleşmenin çok rahat bir şekilde gözlenebilmesi ile ilişkilendirilebilir. Hacimce genleşmeye baktığımızda da ilk hacim genleşme katsayısı ve sıcaklık değişimine bağlıdır. Yani hazne genişliği, madde miktarı çok olan termometrelerde genleşme daha iyi gözlenebildiği için e, burada sıcaklık değişimleri daha rahat gözlenebilir ve hassasiyeti artar. Bu durumda avantajlı olan L'dir. Ve genleşen madde miktarı ne kadar dar, ince bir boruda yükselirse genleşmeyi çok daha rahat gözlemleyeceğim için borunun kesit alanı da e, hassasiyeti, duyarlılığı etkileyecektir ve ince olması daha hassas olduğu anlamına gelecek. O zaman L'ye baktığımızda hem hacimce hem de daha büyük, daha fazla genleşme gösterecek hem de R, R ve iki R yarıçaplarına baktığımız zaman en küçük yarıçaplardan bir tanesi olduğu için duyarlılık olarak L diğerlerine göre daha fazla olacaktır. Ve baktığımızda zaten aynı cins sıvılar var diyor. Buradaki alfa nedir? Aynıdır. Aynı sıcaklık değişimlerini ölçtüğü için delta T'leri de nedir? Eşittir. Bunlarda ise hacimler, ilk hacimler aynı. Dolayısıyla hacimce genleşmeleri aynı sıcaklık değişimlerinde eşit olacak. Fakat K daha ince boruda, M ise daha kalın boruda bu genleşmeyi göstereceği için K daha hassas.
Isıca yalıtılmış bir ortamda eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren ısıtıcı ile ısıtılan bir cismin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada eşit zaman aralıklarında eşit ısı alıyorsa T sürede Q kadar, iki T sürede toplam iki Q kadar enerji verilmiştir. Burada K aralığında cismin kinetik enerjisine bakıyoruz. Artış var mı? Kinetik enerji nedir? Cismin moleküllerinin, taneciklerinin ortalama kinetik enerjisidir. K aralığında bir sıcaklık sıfırdan T'ye artış gösterdiği için kinetik enerjisi art, artacaktır. Taneciklerin kinetik enerjisi artış gösterecek. Birinci ifade doğrudur. L aralığında cismin potansiyel enerjisi artar. Burada iç enerji olarak baktığımızda yine halen T ile iki T aralığında cisme ısı enerjisi verilmeye devam ediyor. Ve bir iç enerjide ya da maddelerin taneciklerinin e, potansiyel enerjilerinde bir artış gözlemlenecektir. K ve L aralarında iç enerji aynı miktarda artar. K'da da Q kadar, L aralığında da aynı sürede T ile iki T'de Q kadar bir enerji aktarıldığı için burada K ve L aralıklarında iç enerjileri her birinde eşit miktarda artış gösterecek. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir metalin ısı iletim hızı niceliklerinden hangilerinin tek başına artmasıyla artar? Burada yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı ne kadar fazla olursa bizim iletim hızımız o kadar fazla olacaktır. Yani delta Q bölü delta T birim zamandaki ısı akışı. K bizim burada bir sabitimiz olacak ve yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı dediğimizde burada delta T ifademiz ne kadar fazla olursa sıcaklık, daha doğrusu ısı akışı o kadar fazla olacaktır. Yine kalınlığa baktığımız zaman kalınlık ters orantılıdır. Yani delta X olarak adlandırıyoruz. Şöyle bir evimizin duvarını düşünecek olursak dış ortamın sıcaklığı T bir, iç ortamın sıcaklığı T iki ise sıcaklık farkı T iki ile T birin farkıdır. Bu ne kadar fazla olursa ısı iletim hızı o kadar fazla olacaktır. Ve yine şurası delta X bizim kalınlığımız, duvarın kalınlığı ne kadar fazla olursa ısı iletim hızı o kadar az olacaktır. Yine metal yüzeyin alanı. Burayı da A ile çarpıyoruz. Ben ısı iletim hızı bağıntısını yazdığımızda A yüzey alanı ne kadar fazla olursa, şurada soğuk havanın temas ettiği yüzey ne kadar fazla olursa ısı kaybım o kadar.
Hava sıcaklığının olduğundan farklı hissedilmesinde faktörlerinden hangileri etkisi olabilir? Hissedilen sıcaklık, nem, giyilen kıyafet ya da rüzgar gibi esintilerden kaynaklı bir şekilde olduğundan farklı değerde hissedilebilir. Yani kırk santigrat derece bir sıcaklık Ankara'da farklı hissedilir, Antalya'da farklı hissedilir. Antalya'da nem oranı fazla olduğundan dolayı çok daha fazla sıcak olarak hissedilecektir. Aynı şekilde koyu kıyafetler giyiyorsak güneş ışığını daha fazla tutacağından dolayı daha fazla ısınacak ve ortamı olduğundan daha sıcak hissedeceğiz. Esintide arabada durgun haldeyken hissettiğimiz sıcaklık fazlayken harekete geçip pencereleri açtığımızda, camları açtığımızda burada rüzgarın esintisiyle daha da serinleyeceğiz ve sıcaklığı olduğundan daha az göreceğiz. O yüzden üç ifademizde etkili olur. Kesilip güneş alan bir yere kısa süreliğine konan karpuz soğur. Bu olayın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Karpuzun soğuması için ısı enerjisi kaybetmesi lazım arkadaşlar. Dolayısıyla karpuzun bir şeye ısı aktarması gerekir. İşte karpuzdaki su taneleri buharlaşır. Bu buharlaşmayı nereden alır? Karpuz buna ısı enerjisi, su taneciklerinin ısı enerjisini verdiğinden dolayı buharlaşırlar. Dolayısıyla su tanecikleri karpuzdan ısı alır ve karpuz ısı enerjisi ve üst üste konulan K ve L maddelerinden L'den K'ya ısı geçişi oluyor. L'den K'ya ısı geçişi oluyorsa bu kesinlikle L'nin sıcaklığının K'nın sıcaklığından büyük olduğu anlamına gelir. Maddeler arasında ısı alışverişi olabilmenin tek şartı burada sıcaklık farkıdır. Sıcaklık farkı olursa maddeler arasında ısı akışı olur ve bu ısı akışı yönü sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğrudur. Isı akışının yönü maddenin kütlesine ya da cinsine bağlı değildir. Bu durumda hangileri kesinlikle doğrudur demiş. L'nin ilk sıcaklığı K'dan kesinlikle fazladır. Denge sıcaklığı sağlandığında sıcaklık değişimleri eşit olabilir de olmayabilir de. Neler eşit kesinlikle?
L K'ya Q kadar enerji verdiyse K da L'ye, K da L'den Q kadar enerji almıştır. Yani alınan enerji verilen enerji eşit. Bu ne demek? İç enerji değişimleri eşittir. K'nın Q kadar iç enerjisi artar, L'nin de Q kadar iç enerjisi azalır. Ama bu aldıkları enerjiyle beraber Q eşittir M C delta T dediğimizde burada eşit ısı enerjilerinde sıcaklık değişimleri ısı sığalarına bağlıdır. Isı sığalarını bilmediğimiz için sıcaklık değişimleri hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Deseydik ısı sığaları eşittir, o zaman eşit miktarda ısı alıp verdikleri için sıcaklık değişimleri eşit olur derdik. K'nın yere göre potansiyel enerjisi artar. Burada baktığımızda hacmindeki bu e, artışın olması lazım. Yani bir genleşme sıcaklık artışıyla beraber. Fakat aldığı bu ısı enerjisiyle beraber belki de hal değiştirecektir. Bilemiyoruz. Katı bir madde ısı alan bir taraf katı halden sıvı hale geçebilir. O yüzden potansiyel enerjisi hakkında da kesin bir şey söyleyemeyiz. Kütle merkezi daha aşağılara inebilir. Yani böyle yayılabilir. Kesinlikle doğru dediğimiz A seçeneğidir. Yalnız birdir. Deniz seviyesinde sıcaltılmış bir kaptaki suya bir miktar buz konulduğunda su kütlesinin zamanla değişim grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangi zaman aralığında buzun sıcaklığı sıfır santigrat derece olabilir? İlk duruma baktığımızda suyun kütlesi A noktasından B noktasına gelene kadar ki bu süreç içerisinde değişmediğini, daha sonra da azaldığını görüyoruz. Demek ki buradaki B C aralığında su buza dönüşüyor. Burada A B aralığında suyun kütlesinin değişmemesinin nedeni demek ki burada donma noktasında değil. sıfır santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklığa sahip su. Burada eğer su donuyorsa buradaki buz kütlesinin sıcaklığı ise sıfırın altında olmak zorundadır. B ile C aralığında su donmaya başlıyorsa artık B noktasında sıfır santigrat derecede bir su vardır. Ve burada buz sıfırın altında bir sıcaklık değerinde olmalıdır ki suyu dondurabilsin. B C aralığında sıfır santigrat derecede su, sıfırın altında bir buz vardır. Ve daha sonra burada su kütlesinin değişmediğini, artık üçüncü bölmede C noktasına geldiğimizde su kütlesi değişmiyorsa C D aralığında ısıl denge vardır ve bu su buza ısı enerjisi vermeyip sıfır santigrat derecede kapta su, sıfır santigrat derecede buz olmaktadır. Kapta hem su hem de buz vardır. Bu yüzden buzun sıcaklığı üçüncü bölmede artık sıfır santigrat derece olmuştur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Uzunlukları ve kalınlıkları aynı olan K L M çubukları şekildeki gibi birleştirilip uçlarına mum konmuş, diğer uçlarına özdeş ısıtıcılarla eşit koşullarda ısıtıldığında önce Y mumu. Dolayısıyla en iyi iletken burada ısı iletkeni K ve M'dir. Daha sonra e, en sonunda Z mumu düşmüş. Yani en kötü iletken burada M'dir. En iyi iletken ve en kötü iletkeni buradaki ikililerden seçeceğiz arkadaşlar. X mumuna baktığımız zaman X mumu nedir? Arada K L metal çiftindedir. Bu K L en iyi iletkende baktığımız zaman K M ile K L en iyi iki iletken olabilir. En iyi iki iletkende K ortaktır. Demek ki ısı iletkenliği en fazla olan K'dır. En kötü iletkene bakarken yine K L ile L M'yi bu kez en kötü iletken olarak, yani L zaten en kötüsü. Daha sonra L'dir. En iyi iletken K M'dir. En kötü bu ikilide ise L ortaktır. Demek ki ısı iletkenliği en küçük olan L, M'de ise arada bir değer olacaktır. K, M, L, A seçeneği doğru cevabımızdır. Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış kapta bulunan bir miktar suyun içine sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altında bulunan bir miktar buz parçası konulduğunda suyun donmaya başladığı gözlemleniyor. Evet, burada ısıca yalıtılmış bir kapta bir miktar suyun içine sıfır santigrat derecenin altında bulunan bir miktar buz konulduğunda su donmaya başladı. Bu donma hemen olduysa zaten su sıfır santigrat derecede donma noktasında donmaya hazır bir buzdur. Ve bunun ilk sıcaklığı sıfır santigrat derece olabilir. Bana olabilir diye soruyor. Suyun kütlesi buzun kütlesinden fazladır, azdır ya da eşittir olabilir. Buradaki donma olayı tamamen suyun sıcaklığına bağlıdır. Olabilir dediği için suyun kütlesi buzun kütlesinden fazla olabilir. Ama kütlesinin az ya da çok olması donmada etken değildir. Yine M gram su sıfır santigrat derecede, yüz M gram su sıfır santigrat derecede olsun. İçine sıfırın altında bir buz M bölü iki gram daha küçük bir parça atsak dahi o su bir miktar yine donacaktır. Buzun son sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altındadır. Dolayısıyla buz atıyorum eksi yirmi santigrat derecededir. Suyun tamamını dondurup sıcaklığı eksi on santigrat dereceye çıkmış olabilir. Bakın bu olayda sürekli su buza ısı veriyor arkadaşlar.